Mutluluk gibi ve sen ve keşke. Benim günahlarımı ve utancımı gölgeler nefes aldığında bir yer var salıya dönük söylenmesi zor. Bazen sesinizin arasındaki mesafeyi gizleyen vade habercisinin ışıkları söndürürse dediğimiz. Beni kanınızdaki yanan kıpraşmaları soğuk küf gölgeleriyle karıştırmayın. Artık dünün özü hıçkırmaya başladığında hüzünlü hayaletler şarkılarını söylüyor. Mutluluk gibi ve sen ve keşke dediğim inatçı, olumsuz yaralarım için merhamet diliyorum. Hiçbir şey değişmiyor, bütün benliğin yarısı değil kırılmış taş yastıklara dayanan dünün. Yaz'dan sıradan solmuş bir şey hatıraların çekmesini bilinmeyen senin fotoğrafınla. Çorak taş tarlalar yolunda yürürken kalbimde güvercinler yavaşça ölüyor. Zaman aşımına uğramış bir veba gibi umut da yok. Tüm düşüncelerim masum ve çarmıha gerilmiş. Şimdi inatçı, olumsuz yaralarım için merhamet diliyorum. Acıtan vizyonlar o kadar zarif ki çürükler bırakıyor, öldürmüyor. Hayatın seni yerleştirdiği yere ayaklarım ihmal çamuruna sıkışmış. Ulaşamıyorum. Sesler duyuyorum sesindeki bıçak gibi keskin olanından. Senin sevmenin sonum olacağını biliyorum. Geceleri sinsi kediler öpücükler beklerken hayaletimsi düşüncelerin sana çiçekler getirsin istiyorsun. Tam burada. Şimdi tüm kayıp kuşlar ızdırap içinde, açılmayan bir yolda. Sonsuz bir yolculuk içinde hiçbir şey önemli görünmüyor. Bana ulaşmıyor çünkü. Acıtan vizyonlar o kadar zarif ki çürükler bırakıyor. Öldürmüyor. Öldürmüyor. Çürükler bırakıyor.